Alevilik üzerine çalıştım. Ee, emekli öğretim üyesiyim ben. Ve şu kanım var ki Türkiye Alevisinin yüzde yetmiş beş sekseni Aleviliği bilmiyor. Yüzde sekseni Aleviliği bilmiyor. Belki de daha fazla. Evet ve genç nesli yetiştiremez olduk. Son yirmi senedir Alevi çocukların ağzından Alevi de çıkmıyor. Kısaca şöyle özetliyorum. Aleviliği ekonomik yapısıyla, üretim tüketim ilişkileriyle, sosyal organizasyonuyla, tarihi geçmişiyle, şamanizm, Budizm, Manhizmin iyice araştırdıktan sonra kuşaklarımıza aktarmaya ve bunu, bunu müdafaa etmeye acele ihtiyacımız olduğu kanısındayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biz ne yazık ki arkadaşlar, yine hocanın söylediği cümleyi yineleyeyim. Biz Aleviliği bilmiyoruz. Örgüt yöneticilerimiz de bilmiyorlar ne yazık ki. Ve bilmek için bir çaba da sarf etmiyorlar ne yazık ki. Benim görüşüm, benim tanıdığım, benim bildiğim bu. Sevgili arkadaşlar, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin kongresini bir ay kadar önce yaptık. Federasyonumuzun son danışma kurulunda da gündem oldu. Biz Aleviler kendimizi nasıl koruyacağız? Orta Doğu kötüye gidiyor. Dünya kötüye gidiyor. Sınırlar yeniden çiziliyor. İktidarlar alınıyor, iktidarlar atanıyor, yok ediliyor. Halklar perperişan, inanç sahipleri perperişan. Bir kaosun içerisinde dünya her zaman olduğu gibi, özellikle de Orta Doğu gerçekten hoş, ne kadar güzel olur ya. Dünyaya dünyaya bir güzellik serpilmiş olur gerçekten. Kürtlerin hakları verilse, Alevilerin farkları, hakları verilse, aydınların, işçilerin, köylülerin, tarım üreticilerinin, tüketicilerin, emeklerin hakları verilse, özgürlük gelse, bahar gelse, laiklik gelse, demokrasi gelse, bu ülke fabrikalar çalışsa, tarlalar çalışsa, ah ne kadar güzel olur, ne kadar güzel olur. Biz böyle bir düş kuralım. Bu düş bizim düşümüz olsun. Ama ben sanıyorum ki bizim bu düşlerimizi kullanarak, Numan Kurtulmuş'un da sözünü anımsayarak bu arada, sanki bana öyle geliyor ki A K P bu sürecin sonunda şimdiye kadar adım adım, adım adım, etap etap, etap etap, etap etap, etap geldiği noktaya, noktayı bir büyük adımla daha ilerleterek Türkiye İslam Cumhuriyeti'ni kuracak.
Aleviler aslında her şeye rağmen birlik içinde davranmayı bildiler ama bugünkü iktidar, bugünkü iktidarın taşıdığı zihniyet Aleviliği red, inkar temelinde yaklaşıyor ve görmezden geliyor. Dolayısıyla bu iktidardan bir Alevi açılımı, Alevilerin sorunlarına çözüm beklemek beyhude. Ancak bu sokakta verilecek mücadele mümkün olabilir. Ama bu sokakta verilecek mücadelenin mutlaka yanında bilimsel bir veri oluşturacak kurullar oluşturmak ve onlardan destek almamız şart. Bilimden beslenmeyen hiç kimsenin bir adım ileri gitme şansı yoktur diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.